Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerimiz, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda inşallah sadaka ile ilgili bir takım malumatlar sizlerle paylaşacağız. Müslümanın hayatında sadakanın önemi, infakın önemi nedir? Bununla ilgili birkaç kelam edeceğiz inşallah. Rabbimiz muvaffakiyet ihsan eylesin. Şimdi değerli kardeşlerim, bildiğiniz üzere sadaka hakikaten çok cemiyetli, çok mahiyetli bir kurumdur. Ee, İslam binasının mali yönden ayakta durmasını sağlayan en önemli rükünlerden birisi sadakadır. Hemen hemen e, her vesileyle dinimiz sadaka vermeyi teşvik etmiş. Sadaka müessesesinin ayakta tutulması, İslam'ın mali yönden ayakta durabilmesi için, destek olabilmesi için teşvik edilmiştir sadaka. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi bizim yaşantımız alemlerin sultanı aleyhissalatu vesselam Efendimizin yaşantısına uymak zorundadır. Ben müminim, ben Müslümanım diyen bir insan Allah'a ve Resulüne itaat etmek zorundadır. Efendimiz aleyhissalatu vesselam hayatında nasıl yaşamış, ashab-ı kiram efendilerimiz nasıl yaşamışsa ve ona uyan alimler nasıl yaşamışsa bizim de böyle bir hayatı idame ettirmemiz gerekir. Bu muvacehede söyleyeceğimiz şudur. Sadaka da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi sadaka ile hastalarınızı tedavi edin buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakın, bir insan bir sadaka verdiği zaman en az yetmiş tane bela kapısını kapatmış oluyor. Sadakayla o kadar manevi işler oluyor ki insanın başına gelebilecek musibetlerin önüne sadaka hakikaten geçebiliyor. Bir insanın maddi yönden makamı ne olursa olsun, ordusu ne kadar kuvvetli olursa olsun, mal varlığı ne kadar çok olursa olsun, dünyanın hangi sayılı şirketleri arasına girerse girsin, başına gelebilecek belayı hiçbir maddi kuvvet def edemez. Ama sadaka vermek insanın başına gelebilecek belayı def eder kardeşlerim. O kadar cemiyetli, o kadar kuvvetli bir şeydir sadaka. Çünkü sadaka verince şeytan erir. Çok manevi faydaları vardır sadakanın. Rabbimiz bildiğiniz üzere hayrı yaratan da Rabbimizdir, şerri yaratan da Rabbimizdir. Dolayısıyla da Allahu Teala belaları da yaratan Rabbimiz olduğu için bundan da korunmamızın yolu ancak Rabbimizin bizi korumasıyla korunabiliriz. Burada da sadaka devreye giriyor. İnfak devreye giriyor. Değerli kardeşlerim, bir mümin kısacası elini cebine atmalı. İslam tabii ki başka esasları da vardır. İman esasları vardır, İslam esasları vardır. Başka ibadetlerimiz de vardır. Ama mali yönden İslam'a ben destek olacağım diyen insan elini cebine atmak zorundadır.
Bakın, e, Siyonistlerde bir kural vardır. Mesela bakın Avrupa'da gidenler bilirler. Komşuları Yahudi olanlar kendi evlerinin içerisinde görürler. Onların duvarlarında böyle bir levha vardır. Orada evamiri aşere denilen hani on emir, on emir dedikleri Tevrat'ta kendilerine, kendileri gerçi şu anki Yahudilerin hepsi muharref Tevrat'a inanıyorlar da hakiki Tevrat değil ama onlar on emir diye bir levhaları vardır. Ve o evlerin orada da bir kutuları vardır dikkat edilirse. Dolayısıyla hani bizim etrafımızda pek gayrimüslim yaşayan olmadığı için Türkiye'mizde Avrupa'da yaşayanlar e, yani gayri ihtiyari kendileriyle komşuluk münasebetleri e, olmak zorunda olan insanlar vardır. Bunlar bilirler. Bakın normalde bir Müslümanın hem kendisi sadaka vermesi, infaka, zaten bildiğiniz üzere hani zekat farz, namaz nasıl farzsa zekat da farzdır. Biz bunun dışında sadakadan bahsediyoruz. Şimdi bir Müslümanın hem kendisi sadaka müessesesine değer vermesi, hayatında bunu devreye sokması lazım. Yeter mi? Yetmez. Ayrıca evlatlarımıza da bunu telkin etmeli, bunu tedris etmeli, bunu talim etmeliyiz. Bir Müslümanın bunu yapması gerekiyor. Bakın bu Yahudiler, hani bu özellikle Siyonistler, kendileri bu evlerinde bulunan o kumbara gibi, bizim sadaka kutusu gibi dediğimiz şeyler bunların evlerinde mevcuttur. Bunlar hem kendileri, her Yahudi bakın her sabah kalktığında e, Siyonist sisteme destek amaçlı oraya belli bir miktar atmalıdır. Kendi inançlarında bu var. Kendi yetmez, bir de kendi evlatlarını da buna talim ediyorlar mesela, talim ettiriyorlar. Eline bir miktar para verir. Sen bunu atacaksın der, bu senin paran der. Ona bir harçlık verir. Bu da senin paran, bizim hani dünya düzenindeki işte onların inancına göre düzenlerini dünyaya hakim olması için oraya mali bir destek olarak bizdeki sadaka müessesesi gibi oraya yardımda bulunmasını öğretirler. Ta çocuklara küçük yaşta bunu öğretirler. Kardeşlerim aslında biz biraz kendi dinimizden, kendi inancımızdan biraz uzaklaştığımızdan dolayı, kendi örfümüzden, kültürümüzden dolayısıyla da bunlardan biraz mahrum kalıyoruz. Çocuklarımızı da bu işten uzak tutuyoruz maalesef. Aslında bizim bu hususta çok şuurlu olmamız lazım. Yani hemen hemen her bir vesileyle bildiğiniz üzere bakın bir Müslümanın çocuğu olur, hemen bir sadaka vermesi gerekir değil mi? Akik, akika. Efendime söyleyeyim, ev alır, ona bir sadaka vermesi gerekir. İş yerine bir sadaka vermesi gerekir. Zirai mahsulü olur, buna bir sadaka vermesi gerekir. Düğün yapar, buna bir sadaka vermesi gerekir. Çocuğu doğar, efendime söyleyeyim, hanımı hamile olur, bundan dolayı bir sadaka verilir, vermesi teşvik edilir. Yani bunlardan kesinlikle uzak durmamamız lazım. Kardeşim, akıllı bir mümin kesinlikle evinden sadaka vermeden çıkmamalıdır. Yani insan, size öyle şeyler anlatabilirim ki değerli kardeşlerim, bildiğiniz üzere hani biz insanlardaki cin musallatı büyüdür, nazarla alakalı yardımcı olduğumuzdan dolayı biz binlerce vakayla karşılaşıyoruz.
Gördüğümüz o kadar şeyler var ki aslında kısa bir e, anekdot aktarayım size. E, bir gün bu ilmi bize öğreten hocam, Allah razı olsun kendisinden, e, bir büyücüye bakıyor. Bir büyücünün e, o arada tam birisine büyü yapmakta olduğunu görüyor. Bu hani manevi iş olduğu için. Baktığında da o kişi normalde hani bizden hiçbir haberi yok mesela. Bizi ne tanır ne eder. Ama e, manevi olarak bakıldığında o kişinin Müslümanlara yardım eden, Kur'an kurslarına sadaka veren, yardım eden bir insan olduğunu görüyor hocamız. O arada da tam tabii büyü yapmaya çalışan kişi büyü yapamıyor. Allah-u Teala'nın izniyle onun manevi olarak e, engelliyor onu hocamız. Yani düşünün bakın şimdi bu kişi sadaka veren bir insan, infakta bulunan bir insan. Kişinin hiçbir haberi yok mesela. Bakın normalde büyü çok tehlikelidir. O insana büyü yapıldığı zaman bütün hayatı alt üst olabilir. Ölebilir bile. Ama bakın verdiği bir sadaka, yaptığı bir infak, bir Müslümana yardım etmesi burada o kişinin hiç haber haberinin olmamasına rağmen Allahu Teala onu muhafaza ediyor. Bakın bu bir sadaka. Yine mesela misal verecek olursak insanlar uzun yollara çıkıyorlar. Kardeşlerim, uzun yola çıkan insan kesinlikle sadaka vermeden çıkmasın. Allah için sizi seviyoruz, uyarıyoruz. Kesinlikle sadaka vermeden kimse yola çıkmasın. Bunun bereketini görürsünüz. Allahu Teala sizi maddi manevi bütün tehlikelerden muhafaza eylesin. Ancak bize de hani böyle uyarılar yapılıyor. Dinimizde bizim böyle, örfümüzde böyle adetlerimiz, ibadetlerimiz var. Bunlara çok dikkat etmeliyiz kardeşim. Sadaka ve infak müessesesini hayatımızda kesinlikle ihmal etmeyelim. Devam edelim. İnşallah göreceksiniz. Allahu Teala bizi maddi manevi ne sıkıntılardan kurtardığını göreceğiz inşallah. Sözün özü söyleyeceğimiz şudur kardeşim. Allah yolunda bir insan malından vermedikçe Allah yolunda can veremez. Allah yolunda kendini feda edemez. Hakikaten bir insanın malı varsa, eğer ki Allah yolunda infak etmiyorsa bu adam Allah yolunda can falan veremez. Ben veririm canım feda olsun falan. Bunlar yalan. İnşallah dediğimiz gibi kardeşlerim bu hususta dikkat edelim. Sadaka müessesesini hayatımızda inşallah faaliyete geçirelim. Allahu Teala yaptığınız, yapacağınız yardımları, amellerimizi dergah indinde en güzel şekilde kabul eylesin. Vatanımızı, milletimizi, bütün evladımızı, aile efradımızı muhafaza eylesin bütün tehlikelerden, afatlardan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.